Selam millet, ben Kaan arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars oynayacağız ve yanımda herkesin severek takip ettiği bir isim var. Hoş geldin Utku.
Hoş buldum kardeşim.
Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Hoş geldin kardeşim bu arada.
Hoş buldum kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Vallahi ben de şu an çok heyecanlıyım çünkü senin gibi bir YouTuber'ın şu an videosuna konuk oldum.
<laughs> Olur öyle şeyler arada ya.
Gerçekten çok heyecanlıyım şu an. Heyecandan konuşamıyorum bile.
Heyecanlanmana gerek... Ya ben çok heyecanlanmana gerek yok.
Yanına adam geldi bu arada yine.
Yine adam geldi.
Sağdan soldan geliyorlar bize.
Biz hemen şöyle hemen hızlıca oynayalım.
Kızıl. Kırdım burayı.
Galiba arkadaş fotoğraf çekilmek istiyor.
Bir AFK mı değil?
Diğeri dalıyor ama yani ben onu aradan çıkarttım.
Değil bu. Ben çekiliyorum.
Aradan çıkarttım.
<laughs> Çekiliyorum ben, dur.
Yani ben de çekilsin. <laughs>
Bu arada sen istiyor bence bu kadar çekiliyorum.
Galiba ben de istiyorum. İlk videodan evet. Kerem kardeşime buradan selamlar.
Hemen tanıdılar ya. Hemen tanıdılar ya.
Hemen tanıdılar. Kerem kardeşim eline sağlık kardeşim.
<chuckles>
Görüşürüz. Gerçekten güzel bir an oldu bizim için. Duygulandık.
Bence o zaman bu video senin hem başlangıcının şerefine hem de benim gelmemin şerefine bir 65 like gelir bu videoya.
Evet.
Ne diyorsun?
65 değil hadi. Hadi 75 olsun ya. Çok mu isterim?
75.
Çok mu isterim?
Ya çok değil de hallederler bence ya. Ne diyorsun?
Bence de ya, hallederler.
Daha ilk videodan kırmazlar bence.
Oo, end taşı, end taşı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben kazmamı aldım kardeşim. Geleceğim şimdi o base'e.
Yatak yok. Yatak yok.
Nasıl yok? Oo, sağ tarafa bak.
Burada yatak yokmuş.
Ya sağ taraf var, sağ taraf.
Yani sağ tarafta da işimize yarar.
Bak. Sıkıntı yok ya, olmaz.
Yani 75 like istedim. Bilmiyorum, fazla gördünüz.
Orada bir sürü yatak var. <chuckles>
Adam arka... Oo.
An.
<laughs> Olur öyle şey.
<chuckles>
Ben şu arkadaşı hemen hızlıca keseyim derken bu nereden çıktı?
Ama sen halledersin orayı bence. Bu arada senin sonunda sarı vardı.
Efendim?
Kestin mi? Bir yerde sarı vardı, orada saklanmıştı.
Ah. Dur dur dur. Evet.
Kestin mi?
Hayır, şu an sarıyı kesemedim. Morun canı az. Bana yardıma gelme şansı kaç?
Geliyorum, bekle.
Ah, bir yapılım olacaktı.
Kardeşim 30'a kadar say, oradayım.
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 25, 26, 27, 29, 30, 50, 100, 200.
Yoldayım. Geliyorum. Nasıl gelemedim?
Fight çıktı, fight çıktı, fight çıktı.
Arkandayım, arkadakini aldım.
Çok iyi.
Aha.
Harikasın gerçekten.
Kardeşim, intikamın alındı, kanın yerde kalmadı.
Gerçekten güzel oynadın orayı. Ya, eline sağlık.
Senin kadar iyi oynayamasam da yaptığım bir şeyler.
Ya tabi tabi de ya <laughs> onları söylemene gerek yok tabi şimdi burada.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar şöyle hemen bir bakalım. Şöyle kırmızı takım kalmış. Şöyle ortaya doğru bir yol çekeyim.
Ben ölüyorum ya.
Kesiyor seni ya, sarı mı?
Sarı.
Sarıdan bir şey olmaz ya.
Gap map yiyor.
Yetmiyor.
Zümrütleri topla da.
Bakayım sana.
Buradayım buradayım.
Oo.
Beni alamaz ya.
Ortaya kimse gelmemiş bu arada.
Öldü. Aa! Sarıyı kırdan da adam kestim ben. Elendi.
<laughs>
Kaç zümrütün var?
16 tane zümrütüm var.
Ay.
Yani ortaya kimse...
Çek bir tane kendine set. Kılıcını da al kardeşim. Taşı beni boyun.
Tabi ya. Ama şöyle bir base var mı ya yakınlarda?
Ben şu sarıyı deleyim.
Şu zümrütleri kullanabileceğim bir base var mı?
Gel gel gel. Şu ölsün.
17 tane de elmasım var bu arada.
Bana 3 tane eşya alsana.
Ne?
Bana 4 tane şey.
Ne?
Zümrüt. Ben kılıç alayım.
4 tane zümrüt istiyorsun. Al bakalım. Şöyle hemen kılıcımızı, setimizi
Fazlasına kılıcım yok. Bir tane kılıç istiyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
şöyle zümrütleri hemen harcadık.
Evet, kim kalmış? Kırmızı kalmış. O da şurada. Kardeşim sen elini ayağını uzat burada. Bekle, ben oraya eleyip geliyorum.
<laughs> Bir tane zümrütüm var mı bu arada?
Yorulmana gerek yok. Ne?
Bir tane zümrütüm var mı?
Hayır. Topladın ya oğlum hepsini.
Nasıl yok?
<laughs> Hepsini topladın ya, ben bir şey almadım oradan.
Ney? Sen 4 zümrütü ne yaptın?
Kılıç aldım. Ama oğlum kılıç sayesinde şimdi oyunu bitireceğim. Haberin olsun. Şöyle bir. Chat'ten say. Bir.
Bana da bırak ya bir şeyler.
Şöyle iki.
Bir kili bırak ya ama, bir kili bırak.
Yok kardeşim.
Hayır bırak ama bırak.
<laughs>
Lan! Lan ne oluyor lan?
Ne oldu oğlum?
Lan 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 oğlum! Ya of!
Ne oldu? <laughs> Nerede adam?
Ortada ya. Ne olduğunu anlamadım ya orada.
Ortada mı? İyi tamam. Ben kesiyorum seni. Bekle dur.
Ben keseceğim, ben keseceğim. Bırak bana. Geldim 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 geldim. Gel o zaman bir kapanış yapalım ya. Nerede? Evet arkadaşlar, ilk videomun sonuna geldim. Bugün Utku kardeşim buraya geldiği için ona teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler Utku kardeşim videoma geldiğin için.
Ne demek kardeşim? Ne demek kardeşim? Her zaman.
Arkadaşlar yakında teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar yakında çok efsanevi videolar geliyor. Hazırda kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.